He? He?
Hı? Aa, şuraya bakın.
O da ne?
Ormanın ortasında ne ışığı bu böyle?
Hmm, birileri ateş yakmıştır belki.
Ama o zaman duman olması gerekmez miydi?
Hmm, doğru. Hem de bu ışık nokta gibi daha küçük.
Aa, söndü. Neydi acaba?
Süren doldu tinky, Kukuli kazandı. <laughs>
Ha, bakın dün gördüğümüz ışık.
Ben göremiyorum. Nerede? Nerede?
Ya nokta kadar ışık için amma tantana yaptınız.
Ama ışığın nereden geldiğini bilmiyoruz.
Bir şeylerden geliyor demek ki.
He, sağ ol. Aa.
Ya ben hala göremiyorum.
Gitti zaten.
Ha tamam. Aha, birini yakaladım. Bu kim?
Çocuklar.
Aa, bu ışık ne acaba? Kaç gündür bunu düşünüyorum. Baksanıza, düşüncelerim birbirine girdi.
O da bir şey mi Minky? Ya ben? Bu ışığın kaynağını bulmamız gerekiyor artık. Merak ediyorum çok.
Ama drone'la bulamazsın ki Kukuli. O zaman ışık yine kaçabilir. Dürbünle uzaktan gözlemlersek bulabiliriz anca.
Ama dürbünde olmaz ki. Kamerayla bakalım. Kaydedemeyiz yoksa.
Bence bulmamızın tek yolu dürbün.
Bence kamera.
Oh! Öyleyse yarın akşamüstü dürbünümüzü alıp yola çıkarız.
Kameramızı. Hazır mıyız? Ben kameramla hazırım.
Ben de dürbünümle.
Aa, nereye? Işığı bulmaya mı?
Evet.
Ben de ışık ne olabilir diye araştırdım. Birkaç tahminim var. Bir uçaktan düşen ışıldak olabilir. Kedi gözleri olabilir. Ay ışığının su birikintilerine çarpıp yansıması olabilir. Doğada bulunan fosfor olabilir.
Ee, düt düt bizim yola çıkmamız.
Güneş tutulmasından kaçan güneş guzmesi olabilir. Minky'nin ışıklı ayakkabısının kayıp teki olabilir.
Düdüt, bizim gitmemiz gerekiyor.
İskelede uçurduğumuz ışıklı balonlar dönüp gelmişlerdir belki. Veya Kukuli'nin dört yıl önce kaybettiği pilli cep feneri olabilir. Ah Kukuli ah! Tamam tamam, siz yola çıkın. Ben bir şey bulursam size ulaşırım. Birlikte bu ışığı bulacağınıza eminim ben çocuklar.
Aa, birlikte gitmiyor musunuz? Tinky, Minky, Kukuli, haydi şimdi yapmıyor musunuz?
Bu taraftan gelen olursa birlikte gidebiliriz.
Hmm, ben buradan gidiyorum. İsteyen gelsin. Hmm, şu taraf kuzey, bu taraf güney. İyi de ben neredeyim?
Ben masumum.
Düt düt, ne işin var burada?
Ben buraya biraz kafa dinlemeye geldim. Kafam çok şişmiş gibi galiba. Siz birazcık, azıcık çok konuşuyorsunuz da ondan.
Biz mi çok konuşuyoruz? Biz.
E yani. Ha, o ışık sönmeyen bilgi ateşi olabilir mi? Ama bu soyut bir şey tabii.
Ben de ışığı buldum diye sevinmiştim. Hay Allah.
Hoş geldin Kukuli. Hoş. Bak sana bir kukuli yapayım. Aa, şimdi de şaşkın kukuli yapayım. Ne oldu Kukuli? Işığı arayıp da yanlış yere gelmiş gibisin. <laughs> Ah, bugün de iyi güldük.
Aa! Aa! Tinky! Kukuli! Düt düt! Yardım edin! Tinky! Kukuli! Neredesiniz? Merhaba küçük ateş böceği. Sen de mi yalnızsın? Yani ben aslında yalnız değilim. Arkadaşlarım var da bu seferlik ayrıldık. Ama keşke ışığı birlikte arasaydık. Önce onların yolundan giderdik, sonra benimkinden giderdik. Hmm, sana bir isim mi koysak? Tinkuli, arkadaşlarımın isimlerinden birleştirdim.
Minky! Minky sen misin?
Tinky Kukuli buradayım.
He?
Minky iyi misin?
Ya iyiyim tabii. Kendim de inerdim oradan istesem de işte. Sizi çok özledim.
Hmm. Kimse ışığın kaynağını bulamadı galiba.
Mm-mm. Aa, siz de mi arkadaş buldunuz? Bakın bu Tinkuli.
A- ama bir saniye.
Yoksa ışık...
Vay.
Vay! Ateş böcekleri bir araya gelince ışık saçıyor. Yani arkadaşlarıyla oldukları zaman parlıyorlar.
Yani hep birlikteyken.
Aynı bizim gibi.
Çocuklar, çocuklar, gizemi çözdüm. Işığın kaynağı ateş böcekleri olabilir.
Hmm, oraya bak Düt Düt.
Aa, öyleymiş gerçekten. Püf, yine geç kaldım desene.
<laughs>
<laughs>